Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Şu an Bitcoin'de fiyat 19.800. Bitcoin'in fiyatı 20.700 civarındayken bir paylaşımda bulunmuştum. Söylemiştim ki arkadaşlar, bu kadar insan 10.000 dolarlara, 15.000 dolarlara, hatta 4.000 dolarlar bile var. Buraya düşeceğini düşünürken ve 20.000 doların üstündeyken mallanmışken bu insanlar stoplu bir şekilde, ben olsam 19.800'ü gösteririm, 19.500'ü gösteririm ve bu inanmayan topluluğa bu malı sattırırım. Zaten insanlar korkuyor. Bir düşüş olduğu zaman zaten %5, %6 direkt kendilerini dağıtıyorlar. Böyle bir şeyi görmemiz lazımdı zaten. Ve ben size zaten hep dipten kakacak senaryomuzu anlatıyorum. Belki de arkadaşlar bu olay dipten kakacak ve 18.900'leri göreceğiz. Bu nokta bizim için çok önemli. 18.900. Burada gördüğünüz gibi altına ufak iğne atımları olabilir. Fakat 18.900 dolarların altına kapatmadığımız sürece bu piyasadan yükseliş beklentimi korurum arkadaşlar. Yani arkadaşlar şu an bir yükselen trendin içinde olduğumuz zaman gördüğünüz gibi burada bir yükselen yapımız vardı ve bu bozuldu. Şimdi bu yükselen trendde olduğumuz için insanlar böyle bir düşüşü gördüğü için, çünkü yükselen trend bozuldu, yapısı bozuldu, artık bir düşüş olabilir. 20.000 dolarların altındayız, 15.000 geliyor, 10.000 geliyor deyip satabilir veyahut da stop olabilir. Zaten piyasanın istediği bu. Hangi yön fazla ise orayı patlatıyorlar. Ve burada anlayamadığınız nokta da DXY endeksiydi arkadaşlar. Havalı konuşmaları yaparken DXY endeksi dediğim gibi bir iğne atımı gerçekleştirdi. Ben size DXY endeksinde yorum yaparken buranın bir milim daha yukarısına iğne atıp sonrasında geri çekileceğini söylemiştim. Şimdi bu verileri topladığım zaman eğer ki DXY endeksi bu şekilde buraya bir iğne atıp alta doğru çekiliyorsa ve düşecekse arkadaşlar Bitcoin'den ve S&P 500 Nasdaq'tan dönüşler beklerim. Fakat arkadaşlar şu an Nasdaq'ta yataya geçti. S&P 500'de yataya geçti. Bitcoin'de yataya geçti. Şimdi size açık söylemek gerekirse bunların hepsi birer haber bekliyor. Ama bu haber Elon Musk'tan mı gelir, Jeff Bezos'tan mı gelir, bunları bilmiyorum. Ya da Amazon'dan mı gelir, bunları bilmiyorum arkadaşlar. Fakat bir haberi bekliyor bu piyasa. Nasıl arkadaşlar Bitcoin geldi? 28.000 dolar ve 40.000 dolar arasında gidip geliyoruz şu noktada. Belli bir miktar yükseldi habersiz bir şekilde. Çünkü haber önceden satın alınmıştı zaten. Sonrasında şu mumu görüyor musunuz? Şu mumu 36.000 dolardan 37.000 dolardan 40.000 dolarlara attığımız mum. Burada biz Futures'ta 50.000 dolarları iğne atıyoruz. Amazon Bitcoin'e yatırım yapıyor dendi Sonrasında yalanlandı tam şu noktada 42.000 dolarda düzeltmeyi yaptık, vurduk gittik. O haberi verdiler hem de yalanladılar arkadaşlar. Bize bir haber lazım. Onun öncesinde de Elon Musk burada bir konferans düzenlendi. Bitcoin konferansı anlattı işte öyledir böyledir şöyledir. Sonrasında spotta 37'den 40'a iğne atarken futures'ta 36'dan 50 bin dolara iğne attı Bitcoin arkadaşlar. Onu da sizlere göstermek isterim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı yer, bakın 37 bin dolardan başlıyor. Diyor ki Amazon Bitcoin ödemesini kabul etti. Çat 48 bin dolarlara bir iğne. Muazzam bir iğne. Herkes patladı. Sonrasında yukarı gitti. İşte yukarı doğru böyle bir iğnenin olduğunu zaten görmemiz lazım. Bunu da göreceğimizi düşünüyorum. Bence az kaldı. Şimdi size sadece şunu söyleyeyim. İşi bilmiyorsan, ne yaptığını bilmiyorsan en önemlisi sen zaten kaybetmeye mahkumsun. Neyi aldığını bilmiyorsun. Nerede satacağını bilmiyorsun. %10 düşüş oluyor. Yani sen bunlarla uğraşırsan sen cidden anlamda zaten kaybetmeye mahkumsun. Yani Bitcoin 69 bin dolardan 15 bin 16 bin dolarlara düştü. Sen hala da kendinle dövüşüyorsun aynada. Azıcık birazcık rahat ol. Para ayır sadece. Belki 10 bin dolara düşecek. 9 bin dolar ile 14 bin dolar aralığının zaten dip olacağını ben kendi görüşümce hep bildiriyorum sizlere. Çünkü arkadaşlar burası şu nokta çok önemli. 11 bin dolar, 11.894 dolar, 8.300 dolarlar. Bu iki nokta çok önemli. Burası bence dip olacak. Eğer ki düşerse, ama ben buna ihtimal veriyor muyum? Vermiyorum. Bu mal buradan toplanıyorsa buradan yukarı vururlar 28 bin dolarlara kadar, belki de üstüne kadar. Kimsenin beklemediğini beklemek çok önemli. Şu an kimse bir yükseliş beklemiyor. Biri geliyor diyor ki 3 sene boyunca Bitcoin burada yatay gidecek. Öbürü diyor ki 9 bin dolara düşecek. Öbürü diyor ki 5 bin dolara gidecek. Yani ben hiç çıkacak diyeni duymuyorum. Ben çıkacak diyeni duymuyorsam bu işte bir terslik var. En önemli verimiz de S&P 500 böyle çakılırken Bitcoin'in buralarda tutunması. Bitcoin düşse düşerdi arkadaşlar 15 bin dolara. Direkt hiç acımadan tak diye düşerdi. Gözüne gelmezdi yani. Ama burada tutunmasının bir sebebi var. Belki de 18.900'leri gösterecekler bize. O yüzden panik, endişe yok. 18.900'e düşüşler doğal karşılanabilir. Bir problem yok. Bu bulunduğumuz noktadan da bu düşeni kırdık dememiz için arkadaşlar 20.900 dolar direncimizin üstüne kapanış yaptığımızı görmemiz lazım. Hatta 20.800. Bunun üstüne günlük kapanış yaptıktan sonra yeni bir yükselen trend, direkt V atarız buraya. 25.000 dolarlara çıktığımızı görebiliriz arkadaşlar. Direkt V atarız buraya. Eğer ki böyle bir kapanış gerçekleştirirsek, her zaman diyorum çaktırmadan dönecek. Şimdi sen bu şekildeyken Bitcoin düşecek dersin. Aynı bu şekildeyken Bitcoin düşecek dersin. Bak şu şekildeyken Bitcoin düşecek dersin. Var mı bunun ötesi? Zaten diyordular 20.000 geliyor.
13.000 geliyor. Zaten diyordular. Yani bu şekildeyken önemli olan almak. Sonrasında Bitcoin şu şekildeyken ATH'ını kırmayacak derdin. Tepede RSI tepede arkadaşlar 85'i görmüş. Ondan sonrasında yine 65.000 dolara gitti. Önemli olan böyle durumları almak arkadaşlar. Ki biz buradan boğaya gireceğimizi iddia etmiyorum. Veyahut da rally yaşayacağımızı iddia etmiyorum. Bunu bilemiyorum da. Çünkü bu Bitcoin dominans seviyesiyle birlikte zaten altcoin'lerde rally göremeyiz. Ama beklemediğimiz bir şey olursa Bitcoin tarafında çok sert çıkışlar olursa Bitcoin dominansını yükseltirse ciddi anlamda bir rally izleriz. Fakat bunu konuşmamız için ne yeri ne de zamanı, öyle bir gösterge yok çünkü. Sadece tek bir gösterge var. Bitcoin dominans dipte, altcoin'ler ezilecek. Binance üzerinde bakıyorum, Bitcoin dom diye bir şey var. Ona endeksli bir şey tabii ki de. Herkes long açmış çünkü Bitcoin dominans dipte oturuyor. Herkes long açtıysa bunu şu an yükseltmiyorlar. İşte bu da çok önemli. Bunu yükseltmemelerinin sebebi de var. Altcoin'ler bu yüzden fazla ezilmiyor. Bitcoin dominans şu anda yükseliyor olsaydı bu altcoin'ler %30 %40 düşüş yaşamıştı. Bilginiz olsun. Haftalık kapanışımızı kötü yaptığımız zaten söyleyebilirim. Önemli olan kötüyü satın almak. Fakat haftalık bazda gördüğünüz üzere şu nokta bizim desteğimiz. Bu nokta tam olarak nereden geçiyor arkadaşlar? İlk etapta 19.348 ve bir altında da arkadaşlar 18.439 seviyesi var. Bu iki nokta haftalık bazda bizim için çok önemli. Size korumamız gereken alanları kısaca söylemem gerekirse arkadaşlar, bu dikdörtgenimizin içi bizim için önemli olacaktır arkadaşlar haftalık bazda. Yani 17.000 dolarların altına düşmediğimiz sürece, haftalık kapatmadığımız sürece bir problem teşkil etmiyor. Ve şunu da söyleyeyim sizlere. Ben başka kanallar gibi değilim. Ya ben kendime bakıyorum. Yani onu ipten alayım, şunu ipten alayım, şuna kazandırayım, buna kaybettireyim, böyle bir derdim yok. Ben kendimce doğru analizimi yaparım. Altcoin'leri paylaşırım. Dediğim gibi Bitcoin'i öngörmek çok zor. Hangi fiyata ulaşabileceğini, hangi fiyata düşebileceğini. Fakat altcoin'lerin hangi fiyatlara ulaşabileceğini çok rahat bir şekilde öngörebilirim. Zaman bilememek şartıyla. Bunu zaten hep sizlere söylüyorum. Mesela bunu kabullenmek de önemli. R'yi aldık. R'yi aldık arkadaşlar. Öbürsü günü %150 yaptı. Dediğim yere gitti. Aldık, öbürsü günü %150 kar yaptık. Çok değişik. O gün arkadaşlar söyledim ki arkadaşlar tamamen şans. Yani bu benim bilgim veyahut da tecrübemden dolayı değil. Dediğim fiyata gelmesi şans değil. Oraya geleceğini zaten biliyordum. Fakat yarına, hemen aldıktan yarına gelmesi çok büyük şanstı bizim için. Hayırlısı olsun dedim. Hepimiz %150 vurduk. %100 vurduk. Ondan önce Voyager'ı anlattım. Bayramın ilk günü. Harçlık dağıtacak dedim. Bakın bunu yapabilen hiç kimse yok. Harçlık dağıtacak dedim ya 19 centteyken. Grafik şöyle. Ben geliyorum ki yani şu şekildeyken coin battığını açıklıyor. Diyorum ki arkadaşlar Voyager'da bir yükseliş olursa 1 dolarlara kadar alabilir. Ama çok risklidir, 100 dolar atın diyorum. 100 doların 500 dolar oluyor. Bak ben tam burada anlatıyorum. Videosu orada. Voyager bayram harçlığı dağıtabilir diyorum. Dağıtacak diyorum. Sonrasında coin yetmiyor. Hem dibi vuruyorum hem de tepeyi vuruyorum. Tam 1 dolarları alıyor. İşte bunları tecrübeyle öngörüyorum. Şimdi arkadaşlar X Venüs'e bakacağım bu arada. Ama ona bakmadan önce USDT Dominansımızda haftalık bazda bir direncimiz var. Bakın burası çok önemli. Günlük bazda bunu size gösteriyorum. 7.26. 7.26'nın üstüne kırılışların olduğunu görmememiz lazım. Olduğunu görürsek 7.53'e kadar bizim yolumuz açık. Yani burası bize belki de 16-15 bin dolarları gösterebilir. 17 bin o civarları gösterebilir. Bilginiz olsun. Gerçi 18.900'e de tekabül ediyor olabilir. Tam bilemiyorum şu an. Yani bu noktalar bizim için önemli. 7.26'yı kırmaması lazım. USDT dominansımız buraya geldiğinde Bitcoin'in en baba 18.900'ü gördüğünü görmemiz lazım. Şimdi gelelim XVS'ye. İyi dinleyin beni. 29 milyon adetin 12 milyon dolaşımda düz bir şekilde gidiyorum. Web sitesine tıklıyorum. Launchpad'e tıklıyorum. Burada arkadaşlar Vaults var. Yani bir kasa. Burada gördüğünüz oran staking oranı. Yani %24.24 oranında bir faiz veriyor. Şimdi burası %100 veyahut da %200 bir faiz oranı olsaydı XVS'nin buradan fiyatı belki de 100 dolarlara, 150 dolarlara gittiğini görebilirdik. Anlamda bunu görebilirdik. Çünkü sirkülasyondaki adeti buna da elverişli. Öyle bir şey olsaydı bu proje Ponzi derdim. Çünkü bu kadar faiz veren bir proje batmaya mahkumdur. Batırtmaya mahkumdur diyebilirim. Şu an olarak %10 staking oranını %24 yaptılar. Daha yeni yaptılar. Ve burası 4.44'ten 4.52'ye yükseldi. Yani 4.5 milyon X Venüs kitli, satılmıyor. Aynı Flux gibi düşün. Bunun yakında fiyat istikrarını sağlaması için buranın 7-8 milyon olduğunu görürsek ve bu Venüsler kitlenirse bir anlamda bu fiyat arkadaşlar çok hızlı bir şekilde 20 dolarları alır. Bu yüzden bu haber bizim için çok önemli. Twitter sayfalarında da zaten paylaştılar. Geri alım var ve Vaults'un %25 faiz oranı ve arkadaşlar %10 olan faiz oranını %25'e çıkardılar. O yüzden dün fiyat yükseldi. Şimdi bu düşüş olurken hiçbir problem teşkil etmeyeceğini sizlere söylemiştim hatırlarsanız burada. Sonrasında 5.71'e girdi. Yani dipten baz alırsak %25'lik bir yükseliş yakaladı. Sonrasında aynı yerine döndü. Normal arkadaşlar. Bu coin hızlı yükselir, hızlı düşer. Bilginiz olsun. Kısa dönemli hareketlerine aldanmayın. Güzel bir şey yaptılar. Bu fiyata etkisi olacaktır bunun. Az daha ilgilenirlerse arkadaşlar, az daha önem verirlerse Bitcoin'in yükseldiği bir piyasada zaten direkt kendisini 7.30'lara, 8'lere atacağını düşünüyorum. X Venüs'te bizim birinci direncimiz, yani günlük kapatmamız gereken alan arkadaşlar 4.96. Şu an onun altındayız. Tamam mı? Şu iki nokta bizim için çok önemli. Bu iki nokta. 5.14'lerin üstünde günlük kapattığını görmemiz lazım. Sonrasında arkadaşlar bizi tam bu nokta bekliyor. Yani 5.91. 5.91'in üstünde de günlük kapanış mı gördük? Ondan sonrasında da arkadaşlar bizim en önemli yerimiz 7.76. Yani buraya öyle ya da böyle gelecektir diye düşünüyorum. Kısa özetlemek gerekirse bu yaptıkları politika çok güzel bir politika olduğunu düşünüyorum. Arttırsınlar ki insanları X Venüs tutmaya teşvik etsinler ve fiyat da satış baskısını azalsınlar arkadaşlar. Bu şekilde faizleri yükselterek satış baskısını azaltabilirler ve X Venüs'ün Hem fiyat istikrarını sağlarlar hem de fiyat performansını yükseltirler. Çok potansiyelli bir ürün fakat ilgilenmeleri lazım. DeFi değil de başka bir proje olmuş olsaydı bu haber ile birlikte daha da yükseldiğini görebilirdik. Ki zaman içinde yükseleceğini düşünüyorum. Hiçbir problem yok. Sabırla birlikte beklemeye devam diyorum. Canınızı sıkmıyorsunuz hiçbir şekilde. Gideceği yere odaklanın. Sonuç odaklı olun. Evet, şu an düştü. Zarardayız ama bu bizim 8,5-10 dolarda satacağımız gerçeğini değiştirmeyecek. Yani en kötü hem de diyorum. Ben Kadir Kalaycı. Kanalımıza abone olup videolarımıza daha çok like atarsanız daha fazla insan sizler sayesinde bizleri görebilir. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum.